Da yanlış anlamasın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la uzun süre beraber siyaset yaptık. Orada genel başkan yardımcısıydım. Çok önemli görevlerde bulundum. Özellikle 15 Temmuz darbe girişiminin araştırma komisyonunun başkan vekiliydim. Çok büyük devlet sırları önümden geldi ve geçti. Bunları gördüm. Sayın Erdoğan'ın vebali çok büyük.
Girmeseydik bu işe dediğiniz herhangi bir proje oldu mu?
Yani hangi birini söyleyeyim ki? <laughs> Yani hoşuma gitmeyen proje 15 Temmuz.
<laughs> Ya 15 Temmuz'u yapanlar sizi rahat bırakırlar mı? FETÖ mü yaptı 15 Temmuz?
Nasıl bir yasadan bahsediyorsunuz?
Candaş Bey, 15 Temmuz'u FETÖ yapmadı. Sizi rahat bırakmazlar. Ancak ayakta sağlam durursanız rahat olursunuz. Bu kadar basit.
Bu darbeyi biz kendi kendimize yaptık zaten. Çünkü diktatörlük inşa etmemiz gerekiyordu. Demokrasiyi askıya almamız gerekiyordu. Bunun için biz yaptık yani, yaptırdık yani.
15 Temmuz gerçek manada eğer aydınlanırsa bugün kahraman dediklerinizin aslında darbenin içinde olduğunu belki de göreceksiniz. Belki de bugün hain diye suçladığınız bazı isimlerin aslında tam tersi olduğunu göreceksiniz.